Merhabalar sevgili hanımlar, Ayşe Deniz'in Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımdan kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum. Evet, yine bir örgü videosunda daha sizlerle birlikteyiz. Bu videomda sizlere gerçekten güzel mi güzel bir örnekten bahsedeceğim sizlere. Bu modelden arkadaşlar siz tığ işi yeleklerinizde, çeyizlik örgülerinizde, etol şallarınızda muhteşem duracak bir örgü. İnanın ördükçe öresiniz gelecek bir modelden bahsedeceğim. Çok hızlı ilerleyen bir örnek çalışması ile geldim. Evet, modelimin yapımı için arkadaşlar elimde bu şekilde ipim var. Alize Süperlana tığ arkadaşlar. Şöyle tığımı da göstermek istiyorum. Tığım da 7 numara 1.30 milimlik tığım. Siz elinize uygun bir tığ seçebilirsiniz. Evet, modelimizin yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Beğeni, yorum yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Evet, buyurun Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve modelimizin anlatımına geçelim. Arkadaşlar modelimiz 15 ve katlarında zincir çekilip trabzan üzerine kurabileceğiniz gerçekten muhteşem bir model. 15 ve katlarında zincirlerimizi çektikten sonra hemen bu kenar kısmına 6 tane trabzan eklemeniz yeterli gelecektir. Tabii ki siz yapacağınız örgüye göre katlarında 15 ve katlarında zincirler çekerek trabzanlar yaparak modelinizi kurabilirsiniz. Evet, buyurun başlayalım arkadaşlar. Buraya bir tane zincir çektim. Hemen bu kısımdan sık iğne ile ilk trabzanıma bu şekilde bir batım yaptım. Burada 1, 2, 3, 4, 4 tane zincirimi, 5 tane zincirimi çektim pardon. Tığımın başına 1, 2, 3, 4 defa ipimi aldım. Hemen sıradaki trabzanıma battım. Burada ikişer ikişer ilmeklerimi çıkartıyorum arkadaşlar. Uzun bir trabzan yapıyoruz buraya. Yine 1, 2, 3, 4 tane tığımı, ipimi aldım. Hemen sıradaki trabzanıma batım yaptım. Yine ilmeklerimi ikişer ikişer örüyorum. 3 tane zincirim ile birlikte buraya uzun trabzan yaptık. 1, 2 tane zincir çektim. Tığımın başına 2, 3, 4 tane yine ipimi doladım. İkişer ikişer yine uzun bir trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, yine sıradaki trabzanıma uzun bir trabzan yaptım. Tekrar 1, 2, 3, 4, ikişer ikişer ilmeklerimi örüyorum.
Evet, bu şekilde arada 2 zincir çektik, trabzanlarımızı yaptık. Yine tığımın başına 1, 2, 3, 4, 5 defa ipimi aldım. Buradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. trabzanımdan batıyorum. İkişer ikişer yine ilmeklerimi çıkartıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi, pardon ipimi tığıma aldım. Yine sıradaki trabzanımdan örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane ipimi sardım. Yine sıradaki trabzanıma uzun bir ilmek yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Yine sıradaki trabzanımıza ikişer ikişer ilmeklerimi çıkardım. Bu şekilde 5 tane trabzan yapıyoruz. 2, 3, 4, 5. Yine sıradaki trabzanıma. Şöyle göstermek istiyorum. Burada tığımın başına tekrar 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ipimi sardım. Şöyle hemen örneğimi çeviriyorum. Arka kısımda. Buradaki bırakmış olduğumuz trabzanlardan sırayla yine uzun ilmekler, uzun trabzanlar yaparak geliyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan bu kısma batmıyoruz. Şuradan hemen sıradaki trabzanımıza giriyoruz. Burada yine trabzanlarımızı yapıyoruz. Yine 1, 2, 3, 4, 5. Sıradaki trabzanıma batıyorum. Yine buradan geriye doğru. 1, 2, 3, 4, 5. Sıradaki yine trabzanıma batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Yine sıradaki trabzanıma batıyorum geriye doğru. Şimdi burada kaç tane oluştu? 4 tane arkadaşlar. Buraya da 5 tane yapacağız. 5 tane trabzan atlamıştık. Hemen en sonuncuyu da yapıyorum bu kısma.
Ve bu şekilde devam ediyorum. Burada tığımın başına 1, 2, 3, 4 defa ipimi alıyorum. Sıradaki trabzanıma batıyorum. 1, 2, 3, 4 defa sıradaki trabzanıma. 1, 2, 3, 4, 3 tane trabzan yaptım. Arada 2 tane zincirimi çekiyorum. 1, 2, 3, 4 tane tığımın başına tekrar ip alıyorum. Sıradaki trabzanıma batıyorum. Yine 3 tane daha trabzan yapıyorum. 4 ipimi 1, 2, 3, 4 sıradaki trabzanıma. Evet. Şimdi bu kısmı model kısmı oluyor. Burası ara modelimiz oluyor arkadaşlar. Tekrardan devam ediyoruz. Tığımın başına bu sefer şimdi örnek kuracağız. 5 defa ipimi alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Buradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 6. trabzanıma giriyorum. İkişer ikişer ilmeklerimi örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Sıradaki trabzanıma giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Sıradaki trabzanıma giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Sıradaki trabzanıma giriyorum. Şöyle. 2, 4, 5. Sıradaki trabzanım. 5 tane trabzan, uzun trabzan yapıyoruz. Yine bu kısma dönüyoruz. Tekrar trabzanlarımızı yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen örneğimizi çeviriyoruz. Burada batmış olduğumuz kısımdan hemen bir sonrakine giriyorum. Burada da 5 tane trabzanımızı yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Sıradaki 1, 2, 3, 4, 5. Sıradaki trabzanıma giriyorum. Tekrar sıradaki trabzanım.
Bir tane daha 1 2 3 4 5. Yine burada bir tane trabzanımız kalıyor oraya. Evet, bu örneğimizi de bu şekilde yaptık arkadaşlar. Bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, bu sıramızı bu şekilde tamamladık. Buralar ara modelleri olarak üçer tane trabzan yaptık. Uzun trabzan. Aralarda iki zincir, hemen bu kısmı atladık. 6 tane, 5 tane trabzan atlayıp 6.ya battık ve geriye döndük. Geriden batım yaptık. Bura model kısmı oluyor. Bu kısmı da ara modelimiz. Hemen ikinci sıramıza geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle ikinci sıramı göstermek istiyorum. Bir tane zincir çekip geriye dönüyorum. Hemen buradan bu görünen trabzanların üzerine sık iğne yapıyorum. 1 2 3. 3 tane sık iğnemi yaptım. Burada 1 2 3 4 5 tane zincirimi çektim tığımın başına. Yine 4 defa ipimi doladım. Buradan zincirimin içine battım. Bir tane trabzan yaptım. Zincirim ile birlikte 2 1 2 3 4 tane yine ipimi doladım. Buraya bir trabzan daha uzattım. 2 tane zincirimi çektim. 1 2 3 4. Tığımın başına ipimi aldım. Yine ikişer ikişer örneklerimi, ilmeklerimi pardon çıkardım. 1 2 3 4. Yine aynı yuvanın içine batıyorum. Tekrar 1 2 3 4. Yine aynı yuvanın içine batıyorum. Hemen hemen bir alt sırada yapmış olduğumuz modelin aynısını yapıyoruz arkadaşlar buraya. Şimdi burada tığımın başına 5 defa ipimi alıyorum. Modellerimizde, örneklerimizde 5 tane, ara modellerimizde 4 tane. 1 2 3 4 5. Hemen buradaki bu kısımdaki şöyle göstermek istiyorum. İlmeklerimin tepesinden, trabzanlarımın tepesinden şuradan bakın göstereyim. 1 2 3 4 5. 5 tane trabzanımın tepesinde yine trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5.
Sıradaki trabzanıma batıyorum. Yine sıradaki trabzanıma. Şimdi sayıyoruz. 2, 4, 5 tane. Evet arkadaşlar, 5 tane uzun trabzan yaptık. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen bir alt sırada yapmış olduğumuz gibi buradaki trabzanlarımızı yapıyoruz. Hemen buradan da şöyle göstermek istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen şuradan şöyle batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Sıradaki trabzanıma batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Sıradaki trabzanıma batıyorum. Sıradaki trabzanıma. İki taraflı bir model arkadaşlar. Tersi düzü yok. İki taraflı ilerleyen 1, 2, 3, 4, 5. Sıradakine batıp 5 tane uzun trabzan yapıyoruz. Şöyle sayalım yine de 2, 4, 5 ve geriye dönüyorum. Yine tığımın başına bu sefer 2, 3, 4, 4 defa doluyorum. Burada 3 tane bak trabzanımız vardı arkadaşlar. Hemen zincirimizin içine geçiyoruz. Zincirimizin içine trabzanlarımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Yine aynı zincirin içine. 1, 2, 3, 4. Aynı zincirin içine ikişer ikişer. Arada 2 tane zincir. 1, 2, 3, 4. Aynı zincirin içine. 1, 2, 3, 4. Aynı zincirin içine. Yani modelimiz bu aslında tekrar arkadaşlar. Tersinden de düzünden de aynı şekilde örülerek devam eden 2, 4 detayı olmayan bir örnek. 3, 4.
Sadece buralarda tığımızın başına dörder, bu model aralarında modellerimizde ise beşer doluyoruz tığımıza. Evet, şöyle bu şekilde ilerliyor. Tabi modelimiz biraz ilerledikten sonra ortaya çıkacak. Ben bu modelimi sizler için birkaç sıra ilerleyip tekrar geliyorum. Evet arkadaşlar, modelimi şöyle birkaç sıra sizler için ilerledim. Model kendini göstermeye başladı. Tabii ki daha büyüdükçe daha kendini gösterecektir. Şöyle tersi düzü yok arkadaşlar. İki taraflı ilerleyen bir model. Şöyle göstermek istiyorum. Evet, muhteşem bir model. Aslında ipimin rengi çok güzel ama kamerada bir türlü yakalayamadım. Bu renk ipe de çok güzel gitti. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.